Diğerleri de lanternler kaybeden içmeyenlere burada sigara içebilirsiniz teknede herhangi. Hepimizi tabii genellikle orada
Kekova'dayız arkadaşlar. Tekne turuyla Batık şehre geldik ve buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Çok bilgi verildi ama şu anda hepsini size burada söylemeyeceğim ki buraya geldiğiniz zaman kendiniz öğrenin. Birazcık burayı size göstereceğim. Tekne turu yapın kısacası.
Motorumuz ise Kekova'da tekneniz olursa çok iyi olur. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler. Was hier passiert sind. Deswegen viele Gebäude sind jetzt unter dem Yine depolama alanı olarak kullanılmış bir bölge. Limanımız suyun altında hemen bakarsanız mendireğini göreceksiniz. Ufak bir limandır, balıkçı barınağı gibi gözükebilir. Ama adanın ihtiyacını giderecek ölçüdeydi. Unter dem Wasser könnt ihr den Hafen sehen jetzt da görebilirsiniz. Hemen kesme taşları yine görebilirsiniz orada. Yunanlar, daha doğrusu Doğu Roma yani Bizans döneminden kalan yapılar. Ortasında aslında ufak bir haç vardı çünkü Hristiyan döneminde yani Roma'da ilk yapıldığı dönemlerde inşa edilmiş bir kilise. O sebeple daha gizli bir ibadet vardı ve bu adada da bunu tatbik ediyorlardı. Hes Kilisesi, hatta bugün orada göreceğiniz evler bile Roma döneminden kalan ve restore edilerek günümüze taşınmış evlerdir. Ki devletin izni olmadan bugün çivi dahi çakamıyor kimse oraya. Öyle ki Koçların, Demirörenlerin evi vardır. Onlar da kafalarına göre bir villa yapamamıştır buraya. Yani mimari dokuyu bozmamışlardır hiçbir şekilde. Buranın ismi yukarıdaki kaleden gelmektedir. Kaleköy olarak. Eski ismi de Simena olarak geçiyor.
Tekne turunda şu anda ikinci durağımız Kaleköy. Kaleköy'ün antik adı Simena. Kaleköy bir Likya <laughs> sahil kıyısında yer alan Likya kentiymiş eskiden. Buraya sadece denizle ulaşım var ve Türkiye'de genellikle sadece denizle ulaşımı olan olarak kalmış nadir yerlerden birisi. Burası gerçekten kendine bayağı özgü, ne kadar korunduğunu fark edebiliyorsunuz. Buranın dondurması meşhurmuş ve her tarafta keçi olduğu için tahmin ediyorum ki dondurma da yine keçi sütünden. Hatta yukarı çıkarken tattık ve keçi sütü buram buram geliyor.
Buraya mutlaka gelmenizi öneriyorum. Kaleye giriş, yani Kaleköy bu bölgenin adı. Şimdiki adı Simena değil. Kaleköy'ün kalesine giriş müze kartıyla ücretsiz. Müze kartsız fiyatına bakmayı maalesef unuttum ama sizleri bilgilendireceğim.
Karadut frenk inciri.
Teşekkürler. Bir kafeden keçi sütlü, karadutlu ve frenk incirli, yani kaktüs meyveli dondurma. Şöyle de bir manzarası var.
Şeftali ve incir ceviz.
<laughs> Evet, duydunuz. İncir ceviz, şeftali, üstte tadımlık kavun var. Şimdi de yüzerek, daha doğrusu suyun içinde yürüyerek gidilen, ulaşılan Likya Kaya Mezarı'nın önündeyiz. Şöyle göstereyim. Tam şurada. Birazdan biz de oraya gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Likya Kral Mezarı'nın önündeyiz arkadaşlar ve suyun içindeyiz. Su benim boyum 1.60 bel seviyesine geliyor. Burada rahatlıkla yürüyerek gelip bunu görebilirsiniz. Kaleköy'deyiz. Bir daha söylüyorum, Kaleköy'ün eski ismi, yani antik ismi Simena. Burası gerçekten çok güzel. Su pırıl pırıl, kristal berraklığında. Yani burada balıkları görebiliyorsunuz. Ve keçi sütlü dondurma yemeyi unutmuyorsunuz. Biz I'm Here kafeden yedik. Karadutlu, kaktüs meyveli, kavunlu, incirli cevizli yedik. Hepsi de çok güzeldi ama benim favorim kavunlu ve şeftalili oldu. Şeftaliyi saymayı unutmuşum. Her neyse, buraya mutlaka gelin. Tekne turları öyle şişirilmiş değil. Gerçekten çok güzel ve en azından biz kendimizden çok memnunuz.
Köy bu kadar ha.
Kırpık mıydı adı? Tekrar sormam lazım çünkü unuttum. Ne haber?
Fethiye'de Termessos Antik Kenti'nin önündeyiz. Burası Fethiye merkeze yaklaşık 1 kilometre yürüme mesafesinde. Ve eğer ki buraya giriş yapmak istiyorsanız giriş ücreti 12,5 lira ama müze kartınız varsa ücret vermeden girebiliyorsunuz. Gerçekten güzel anıtlar var. Bunları ziyaret edebilirsiniz. Üstüne bazıları anlamsız yazılar yazmış, çirkinleştirmiş biraz ama yine de gelmenizi tavsiye ederim civardaysanız.
Sunday morning when it's falling, steal some covers and some skin. Clouds are shining us in moments unforgettable. It's to feel the world that I'm in. Things just get so crazy, living life is hard to do. I will gladly throw, get up and go and find you. Why don't you come over, Valerie? Valerie, oh Valerie, yeah.
Sometime I go out by myself, look across the water, and I think of all the things what to do in my head, paint a picture. Since I come home, well, my body's been there, so miss you ginger hair, the way you like to dress. Won't you come over? Stop making a fool of me. Why don't you come over, Valerie? Valerie, oh Valerie, yeah. Valerie, why don't you come over, Valerie? Valerie, oh Valerie, oh Valerie, why don't you come over, Valerie?